Hanımlar, beyler, güzel haberler duymaya hazır mısınız? Güzel derken kozmetik sektörünün tecrübeli ve güvenilir adresi Hunca Kozmetik'ten söz ediyorum. Jagler, Caldion, She gibi bildiğiniz pek çok markanın yaratıcısı. elli sekiz yıllık tecrübesiyle seksen altı ülkeye ihracat yapan Hunca Kozmetik, yeni markası Hunca Care Kişisel Bakım serisini sizlere gururla sunar. Hunca Care kişisel bakım ürünleri paraben, parafin, sentetik boyar madde içermez. Dört farklı çeşit şampuanı, argan ve zeytinyağlı, defne ve sarımsaklı, bıttım ve çörek otlu ve bitkisel kompleksiyle saçlarınızı nemlendirerek daha parlak görünmesini ve doğal bakımının yapılmasını sağlar. İçerisindeki özlerle saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olurken saçların uzamasını ve daha dayanıklı olmasını destekler. Saçlarınıza doğal bakım Hunca Care şampuan. Siz de Hunca Care şampuanlara sahip olmak istiyorsanız anlaşmalı olduğunuz market veya parfümerilerden ürünlerimizi temin edebilirsiniz. Şampuanınız Hunca Care. Benim şampuanım Hunca Care.